Günaydın.
Günaydın Yılmaz Bey.
Filiz Hanım geldi mi?
Geldi, odasında.
Günaydın.
Günaydın.
Olanlara çok üzüldüm. Önce bunu bilmeni isterim. Ömer konusunda da fazla sert davrandığımı kabul ediyorum. Fabrikanın başına geçebilir, buna engel olmayacağım. Sorun yaşayabilir ama artık bunları kendi çözecek.
Geç kalmış bir karar. Neyse ki sonuçları ağır olmadı. Şansımız varmış.
Bu dargınlığı da artık uzatmayacaksın değil mi?
Senin için her şey ne kadar kolay. Ömer. Durumu ne? <laughs> Öyle mi? Çok sevindim. Elif'i de benim için öp. Evde görüşürüz. Hastaneden çıkıyorlar.
Çok sevindim. Ben de çıkıyorum, açık pazara gidiyorum. Oradaki toplantıyı unutmadın değil mi?
Hayır, unutmadım.
Görüşürüz.
Kurs çıkışı ablama uğrarım anne.
Ben de orada olacağım. Odanda kirli çamaşır var mı kızım?
Hayır, hepsini banyoya bıraktım.
İyi, çamaşır yıkayacağım da ortalıkta kirli bir şey kalmasın.
Tamam. Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum.
Hadi güle güle. Hadi. Ömer, haberler nasıl çocuğum? Öyle mi? Şimdi mi çıkıyorsunuz? Ay çok rahatladım valla. Yani sorun falan yok. Aman iyi çocuğum. Tamam canım. Ben de öğleden sonra geleceğim. Oldu güle güle.
Alacağın olsun Nalan. Ta oraları bizsiz gittin demek.
Hem de hapishaneye.
Sonunda buldum işte. Oh be.
Bakalım Müjgan abla ne diyecek bu işe?
Daha söylemedim. Bize babam hakkında hiçbir şey anlatmamış. Belki de hapiste olduğunu biliyordu.
Belki de bilmiyordu.
Olabilir.
Yine gidecek misin?
Gideceğim tabii. Gerçi o gitmemi istemiyor ama ben gideceğim.
Ablanı söyleyecek misin?
Bilmiyorum. Önce bir hastaneden çıksın da.
Filiz Hanım gecikti. İsterseniz biz başlayalım. O gelince durumu özetleriz.
Proje neredeyse bitti. Mühendislerle de görüştüm, onlar da hazır.
Özür dilerim, geç kaldım. Filiz toplantı son anda söyledi.
Filiz Hanım gelmiyor mu?
Hayır. Onlar Murat'la birlikte İtalyan müşterileri karşılayacaklarmış. Bundan sonra açık pazar işiyle ben ilgileneceğim.
Biz devam edelim mi?
Eh, edelim bari.
Merhaba.
Buyurun gelin.
Benimle konuşmak istemişsiniz.
Evet Ömer Bey.
Atladığımız bir şey mi var? Yani ilaçları falan aldık.
Sorun başka. Biliyorsunuz hastaneye geldiği gün karınıza birçok tahlil yaptık.
Evet.
Her şey yolunda görünüyordu. Bu nedenle de hastaneden çıkmasında bir sakınca görmedik.
Ama bir sorun var.
Az önce son tahlil sonucuna tekrar baktım. Karınızın kanında oksijen miktarı düşük çıktı.
Ee, bu ne demek? Bebekle mi ilgili?
Bebeği de yakından ilgilendiriyor tabii.
Neden şüpheleniyorsunuz?
Henüz kesin bir şey söylemek zor ama onu biraz daha tutmamız gerekiyor. Bu kesin. Daha detaylı tahliller istedim. Hemen yarın yapılacak. Sonuçları alır almaz yeniden konuşuruz. Hemen moralinizi bozmayın. Erken anlaşıldığı için sevinmemiz lazım. Yani şu küçük kazaya dua etmemiz gerekiyor.
Elif çıkmak için hazırlandı. Ben bunu ona nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Kısa bir süre içinde sonuç alırız. Ona böyle söyleyin. Biraz daha sabredecek.
Tamam. Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.